O zaman alıyorum şurada. O paketli büyük paketlilerden mi alayım yoksa konserve olanlardan mı?
Sen bilirsin hangisi yakındaysa sana.
Şimdi aldım tat. Tatın şeyini aldım. Mısırını aldım. 3 tane var şimdi.
İyi.
Mısırı şey salatalık salatalık. Tamam canım, gerisini hallederiz artık.
Tamam.
Hadi.
Hadi bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şöyle bir kahve yaptım. Pembiş fincanımda. Efe de yok, Yasin de yok. Yasin Efe markete gitti. Canım birden böyle şehriye salatası çekti biliyor musunuz? Böyle şehriyeli. İçine kornişon turşusu, kırmızı biber turşusu, mısırı, böyle limonlu, tuzlu. Böyle canım çok çekti ya. Bilmiyorum niye. O yüzden malzeme yoktu evde. O yüzden Yasin'e malzeme almaya yolladım. Efe ile gitti. Ben de dedim ki şöyle hemen bir vlog başlatayım. Ve size de çekeyim istedim. İyi düşünmüş müyüm? Bence çok iyi düşünmüşüm.
Instagram'da şöyle bir şey paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Evet, yani öyle vlog başlatmış oldum. Size artık iyi seyirler diliyorum. Ben şu kahvemi içeyim. Zaten orada Yasin gelir. Bu arada bugün benim arkadaşım var Esra. Bakın bana böyle bir şey almış. O kadar hoşuma gitti ki. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle okaliptüs çiçekleri zaten almak istiyordum. Şöyle bir vazo almış bana. O kadar beğendim ki. Ve tam şuraya böyle cuk oldu. Bak bu köşeye de şunu koydum. Şöyle televizyon ünitemin köşesinde böyle ikisi de çok tatlı. Bu arada burada ayna vardı biliyorsunuz. Bunu kaldırdım. Burada şöyle bir alanım var. Bak perdeyi çekeyim. Şurada şöyle bir alanım var arkadaşlar. Buraya dedim ki nasıl olsa bir şey yapmayayım. Buraya yılbaşı için ağaç kurarız. Ne dersiniz? Bence tam ağaç köşelik. Birazcık şöyle kaydırırım şunu. Koltuğu. Şöyle şuraya kısacık, çok büyük olmayan böyle tatlış bir ağaç yaparız. Ne bence çok güzel olur. Ben de ilk defa sizinle beraber ağaç kurmuş olurum. Nasıl yapılacak, ne edecek bilmiyorum. Hepsine Ikea'dan falan bakarız. Bayağı da konuşmuşum, neyse. Gevezelik etmeyeyim. Şu kahvemi bitireyim. Yasin de gelsin. Şehriyeli salata diyeyim. Yapımına geçmiş olurum.
Oraya boşalt.
Evet, bizimkiler geldi arkadaşlar. Şöyle hemen size kısaca aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir lazanya al dedim ama şu markayı hiç bilmiyorum. Sizinle beraber lazanya yaparız. Umarım güzeldir.
İşte
Kahve al, makarna. Burası komple abur. Şöyle sıvı yağ. Bu neymiş? Şalgam. Sıvı sabun. Nutella. Ondan almış. Sleepy. Şöyle bir Haribo paketi. Benim en şöyle bir sosis. Koy bakalım. Üçlü mısır. Böyle meyve suyu. Bunları da koy. Sevdiğim avşarım bu
çok.
diye geçiyor. Sodası. Çok azını.
Dök şuraya.
Ve burada da pişmiş tavuk var arkadaşlar.
Şunları da koy.
Şu.
Ne diyor? Vay, çok güzel olmuş.
Aferin. Aferin.
Ferrari.
Hı hı. Aynen öyle.
Şunu. Bu mu?
Oraya değil, buraya.
Evet. Şuradaki dolaba koyacağım galiba.
Şuraya. Koy biz buraya.
Çok kötüyse sileyim.
Yok canım kalsın. Sen bu poşeti bırak bırak aşkım.
Şöyle böyle bir araya getiriyorum. Ben sana kurban olurum.
Ben de sana anneciğim. Bunu koyacak ya.
Ben bunları yeni mi aldın?
Tavuğu nereye koydun?
Yok anne. Nasıldı bu Yasin?
Hı?
Dur şunu. Bakın yeni bir şey öğrendik Instagram'da, onu size göstereyim. Şimdi bunu normalde ben böyle açıyordum. Ama değilmiş arkadaşlar. Bunu böyle çeviriyormuşsunuz ve olmadı. Yani böyle yapıyormuşsun. Şöyle değil de şunu şu tarafa çevirip böyleymiş. İlginç. İlginç bilgiler. Planlar, planlar kocam.
Ya.
Şunu açar mısın? Ben hiç beceremiyorum açmayı.
Hı. Tam açma dökülme. Şöyle açma hepsini. Koy.
Şöyle.
Neyi? Değil mi?
He?
Kettle nerede?
Kettle.
Ha, pardon.
Peki.
Burada bu kadar şey kap olmasına gerek yok. Ne kadar sürer bu sana?
Şey 1,5. 1,5. Miraç.
0,5 litre dediğin uzun.
Evet.
Zaten üstünü aşacak kadar koymayacağım mı?
Tamam, o kaynasın sürer.
Ya neyse bıraktım. Çok mu uzun sürer?
Yani 20 dakika sürer. 20 dakika.
Mantıklı da. Yağ kaldıralım mı? Var mı bir işin?
Ben sana doldum.
Ya ben tereyağı aldım mı? Çıkmadı mı? Evet. Dedim oğlum burada insanlar yaşıyor mu dedim yani. Koca, koca arazi düşün. Bir tane gecekondu gibi bir ev. Eski daha şey yani. Gecekondu anlaşılıyor. Dedi kanka bu arsa bu adamın dedi.
Çıktı.
Bak benim şov attım, duydun mu?
İyi ben. Beğendiysen bir sıkıntı yok. Güzel ama değil mi? Şey değil.
Güzel.
Şimdi bir ara Nike da aldı, ne oldu?
Elimde ne varsa. Burada turşu var, mısır var ve burada da kırmızı ne biberiydi bu?
Kapya.
Kırmızı kapya biberi turşusu bakın.
Kapya.
Çok severim. Burada da olan yeşillikleri doğradım böyle. Şimdi burada pişiyor pilav arkadaşlar. Bir tık daha hatta karıştırayım.
Böyle oldu arkadaşlar. Bence çok tatlı oldu. Evet. Ben ne bir şeye baksın, şarjı var mı bakayım. Hadi al tabağına bunları. Bitti arkadaşlar. Gerçekten salata çok güzeldi. Bir tık arttı böyle, onu da kaba koydum. Ben gece onu tırtıklarım bitiririm. Tavuğu da bitirdik. Tavuk da gerçekten pişmiş tavuk çok severiz. Bugünlük menümüz böyle oldu. Şimdi ortalığı topladım. Gördüğünüz mutfağımı mis gibi yaptım. Şimdi oturup Efe ile biraz oyun oynayacağız.
Babam aldı. Arabama bakın, babam aldı arkadaşlar. Ama araba gözükmüyor arabada.
Evet. Gözükmüyor mu?
Dur bakayım, dur bakayım.
Gel. Şimdi böyle anlat sen, onlar görüyor.
Arkadaşlar oynamak için geçtim annemle. Yarın Demir de gelecek buraya. Biz de bununla oynayacağız. Bunları yarın bozmayacağım. Ama şimdi de bozmayacağım.
<laughs> Bozmayacağım.
Bay bay. Diğeri.
Kaybolmuş. Seç. Ben de şunu seçtim abi.
Tamam. O zaman ben de küçük seçeyim. Ben bunu seçeyim. Vazgeçtim.
Arkadaşlar bak. Benim arabam.
Ay çok çok ay düştü pardon.
<laughs>
<laughs> Ay. Oh. Senin ne kadar çok araban. Peki bu arabaları.
Hatta ben şunu seçeyim.
Onu mu seçeyim? Çok güzel çıkıyor.
Seninki kazandı.
Ay inşallah.
Ben kendimki değiştiriyorum. Hayır, sen değiştiriyorsun kendininkini.
Niye?
Sen değiştir.
Değişelim o zaman. Sen
Sen bak çık çık. Hayır yine asla değil.
<laughs>
Ne haber?
Aa, yorulduk, yorulduk.
Çok güzel bir görüntü yakalamışım.
Dur, dur. Oo, annem, annem, annem.
Ben çok mutluyum.
Mutlu musun? Gel. Neden mutlusun bakalım.
Anne.
Şimdi. En son anne ne yaptı? Bunu çizdi. Bakın bunları ben yaptım arkadaşlar. Bunu da ben yaptım. Bunu Ena mı yaptı?
Evet.
Bunu Ena.
Onu nanam yaptı.
Nana mı yaptı? Tamam. O zaman ben de şunu yapayım.
Arkadaşlar ben de şu rengarenk yaptım.
Çok güzel çizmiş benim oğlum ya.
Sonra şu annemi babamı yaptım. Annemle babamı ben yaptım.
Göster bakalım.
Sonra böyle güneş yaptım. Sonra böyle arabalar yaptım. Yol arabası yaptım. Sonra da böyle böyle yıldırım yaptım.
<laughs> Çok güzel yapmışsın.
Yağmur yağdı.
Devam et buna o zaman.
Falan devam edeyim. Ama sen bana böyle yol yap.
Sen buydu, bunlar benim değil.
Oldu bak. En sonuna bak. Seninki çok güzel oldu bak. En sonuna bak anne.
Herkese günaydın arkadaşlar. Ben şöyle bir hazırlanmaya karar verdim. Efe ile Esra'lara kadar gideceğiz. O Ali Uraz da böyle birazcık oynasın. Ben de Esra'yla böyle bir kahve içeyim bir. Uzun zamandır görüşmedik. Uzun zamandır dediğim 2 gün görüşmedik hafta sonu <laughs> boyunca. Benim de şöyle tipim o kadar kötü ki bakın. Hiç makyaj yapmadım. Bir lip gloss, bir de hafif bir bronzer sürdüm. Saçımı şöyle bir topladım ve benim klasik kumaş pantolonlarım ve siyah bir kazak giydim. Şimdi çıkıyorum.
Arkadaşlar.
Dur anne 2 dakika bekle. Çık yukarı. Kapanırsa çağırırız bir şey olmaz. Kaldır ayağını. Hadi bakalım. Oh, tamam.
Kapansana.
Miroş ne kadar? Niye yeleğini giydin anneciğim? <laughs> Ay benim bir tane.
Anne benim arabam çok güzel.
Emzikli buluştu arkadaşlar. Bak bunda da emzik var. Bunda da emzik var. Saklamıyorum ya. Ne oldu Miraç? Bak bana. Ne oldu anneciğim? Ama bu sağlıklı bir tane. O bir tane.
Miraç, bir yudum su vereyim mi teyzeciğim?
Evet, Esra'lara geldim arkadaşlar. Burası Curcu. <laughs> Ay havada soğuk. Şimdi böyle girdim, bakın yüzümden de anlayacağınız gibi. Burada makyaj yapmak istemiyorum. Öyle bir günüm. Dudaklarım da yara bere içerisinde. Ama yapacak bir şey yok. Oje sürdüm arkadaşlar. Baksanıza tırnaklarım çok kötüydü. Şöyle bir bordo artık. Kış mevsimi dedim mi bordo sürülür. Sonra bir kahve eşliğinde şöyle bir kahvemizi içelim ve oturalım.
Reyhan.
Bu çok güzel bir çikolata değil mi? Ben bayılıyorum. Hep geldiğim zaman hemen ben bunu alıyorum.
Çok güzel.
İçinde tiramisulu. <laughs> Tiramisu'lu. Oh la la. Bir kere. Bunu kahvenin yanında arkadaşlar. Bizim burada Kandemir diye bir fırın var. O kadar güzel tatlılar var ki şöyle Dubai çikolatalı bir spangle gibi bir şey aldık. Efe ile bana. Şöyle iki tane. Bir de turşucu vardı. Turşu aldım. Bence yazın, ay kışın en çok tüketilmesi gereken turşu suyu. Ben çok severim.
Ben de severim.
Şöyle Efe'ye birazcık lahana turşusu aldım. O lahana seviyor.
İçerim annem içeyim.
Bir de ben bize böyle bir karışık turşu aldım.
Annem içeyim mi?
Dur anne koyacağım.
Elini yıkadın mı? Koş elini yıka.
Allah o kadar anne.
Yani ben bu turşunun hastasıyım. Bakın içerisinde bir sürü turşuların ezilmiş böyle kesilmiş hali var. Makarnayla, etle o kadar güzel oluyor ki. Bu da böyle turşusu. Keşke 2-3 tane daha alsaydım ama daha sonra gider alırım. Yakın çünkü. Bu da böyle Efe'nin sadece lahana turşusu. Şimdi onun bir tanesini Yasin'e ayıracağım. Bir tanesini Efe ile ben yeriz.
Aa bak bu tavukmuş. Ben bakmayacağım.
Niye?
Ben bakmayacağım. Ben sadece şey
Yemin ederim o kadar güzel ki. Bayıldım. Bu bana geliyor.
Turşu suyu yerde içeceğim bir deneyeceğim.
Gel Miraç.
Güzel. İşte içmek ister misiniz? İşte içmek istemiyorlar. O kadar.
Evet, şöyle akşam yemeğini de yaptım 2 dakikada arkadaşlar. Şöyle lahanam vardı. Bir lahana yemeği yapayım dedim. Normalde lahanayı kıymayla yaparım ama kıymayı çıkarmadım. Çünkü aklımda lahana yemeği yapmak yoktu. O yüzden kıymayı çıkarmamışım. Şimdi böyle sade bir lahana yemeği yanına da bir makarna yaparım. Yoğurt, işte turşu yeter. Bu vlogu da burada kapatayım artık. Benimle bir süre geçirdiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz artık. Bir sonraki vlogda hepinize tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.